Ogi Bogi'den herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ogi.
Ben de bakayım.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorduk. En son madene inmiştik. Madende kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırladığım kadarıyla elmas bulduk, değil mi?
Evet.
Elmas kaç tane söyler misin?
Ya.
Elmas kaç?
on iki. Hatta bir tanesi yandı. Normalde on üçtü.
Yandı mı?
on iki. Hı hı.
Aa.
Hatta ben de yanıyordum yani. Son anda koydun ya. Bana gelmedi o.
Yoksa hepsi <laughs> gidiyormuş.
Aynen. Bu arada benim demir kazmam bitti bitecek yani.
Seninle birlikte. Bende bir tane daha var.
Ee, bence yukarı çıkalım. Ya da biraz daha mı kazalım?
Bence yukarı çıkmayalım. Bir tane daha damar bulalım.
Gel kanka o zaman şu,
Stain varsa hiç önemli değil. Demir var çünkü bende.
şu karanlık yerlere gidelim.
Hadi.
Gel buradan gel buradan.
Lapis buldum. Bir dakika.
Lapis kas.
Sen elmas kas, ben lapis kasarım. O kadar da alçak gönüllüyümdür.
Tamam.
<laughs> Ok.
Yani ne diyeyim. <laughs> Yukarı çık.
Kanka şurada bir yol var. Yukarıya doğru.
Gerek. Bence gel şuradan aşağı kazalım.
Tabii aşağıda buldu ya.
O lapis.
Kanka burada bilinmeyen bir yer buldum. Aa, creeper varmış. Yani biliniyormuş. Hop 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 hop.
Kanka.
Buyurun benim.
Mikrofonu üflemeyle ünlü olan benim ama gördüm ki benim tahtımı ele geçirmeye çalışıyorsun.
Kusura bakma, kusura bakma, özür dilerim. Teknik hata.
Yani hiç, hiç hoş değil bu. Neredesin o?
Kanka şu an ben bir yarığın içinde ilerliyorum. Hala üflemiyorum değil mi?
Neredesin lan?
Kanka yukarıya doğruyum. Mantarları da toplayalım ki mantarı yaparız.
Aa duydum çok yakın. Aa şuradasın muhtemelen. Yok orada değilsin. O zaman yukarıda. Yukarıda dediğine göre buradan bir yerden gitmiş olmalısın. Tamam pis, pis kokusu, pis kokusu geliyor.
Ya yukarıya doğruyum ya.
Fazla uzakta olamaz.
<laughs> Köpek.
Neredesin oğlum? Bir şey gördüm burada.
Buradayım. Kanka adım gözükmüyor mu ya?
Kıstım kanka ben onu. Neyse buradan zaten bulmuştuk diamond. Daha buradan bir şey hayrının olacağını sanmıyorum.
Bence yakınlarında vardır ya.
Şurada bir sanmam.
Ben garip grup yerleri bulmaya çalışıyorum da hiç garip grup yok. Şunu da kazayım da kalsın geriye. Hop.
Bence biraz yardıma ihtiyacım olacak. Gel o yüzden.
Geliyorum.
Hop hop hop.
Ve bayağı yardım ihtiyacım olacak. Akın gel.
Geliyorum. Ne yanımdasın? Aşağı taraflarda mısın hala?
T P at.
T P mi atayım?
Hı hı. Yaz içime girmesin, ayıp.
<laughs>
Bu yukarıya gidiyor. Muhtemelen burada bir şey yok ama bakalım. Tamam, bakmayalım.
Çok kötü bir hareket yaptım ya.
Ne yaptın lan?
Yolumu açacağım diye.
Benim yolumu kapattın. Hiç hoş değil bence.
Bence de.
A F K.
<laughs>
<laughs> Çok hoş güldün.
Biliyorum canım.
Brutus.
Da. Sen neredesin?
Ben o yoldan gel, bulursun beni.
Oğlum yol yok ki burada.
Ya aşağı doğru gel, aşağı doğru.
Niye beni kekliyorsun ya?
Gel. Buradayım abi.
Ya çok yalnız kaldım ya.
Keklemiyorum. <laughs> Ya tamam.
<laughs> Salak. <laughs>
Root. Neyse dur. Heh, ben burayı kazıyorum.
Azıcık biftek yiyeyim. Ya elmasımızı bulduk ya. Çok sevinçliyim. Çok eğlenceliyiz.
Tomu. Gel gel yardım et de şuraları kazak.
Allah Allah.
Ogi.
Geldim kardeşim. De.
Tut sen de bir ucundan.
Yine neredesin?
Of.
Tamam devam et sen.
Yalnız şeyin canı bitti.
Kazmanın mı?
Abi bitti yani artık. Gö- yok ve bitti kırıldı.
üç elmas verirsen bir tane kazma <laughs> veririm al. Kapitalist rejim.
Kaç tane yaptın lan?
Kanka o sonuncusu işte elimdeki. <laughs>
Hmm, senin kazman mı?
Hayır.
Bir de diyor sonuncusu ha.
Çalış çalış.
Pa?
Payo pay.
Pa gitti o paya uy uyumuş.
<laughs> Çocuklar evde aç üç milyar.
<laughs> üç milyar. üç milyar milyon.
<laughs> Sen üç milyar yedi yüz bin.
Oğlum demir buldum ya.
Yine mi demir buldun?
Yine demir buldum.
Yine mi demir?
Ve redstone.
Bize de mi demir? <laughs>
Bize demir. Ha Akın.
Bilmem artık.
Redstone var ya, hard fake atıyor ya, böyle vurunca parlıyorlar ya.
Aynen mükemmel duruyor.
İnsan ölüyor ama. Ben, ben şahsen ölüyorum.
Sana ışık koyuyorum be.
Tövbe tövbe.
Rehberin oldum.
Rehberim olayım. Aydınlat beni.
Uçur beni Kazım.
Çantam olayım. Yıka beni Kazım.
<laughs>
Ne?
Yalnız video izlediğinde küfür edeceksin bana.
Niye?
<laughs> Çalışmıyorum. <laughs>
Ciddi misin?
Şaka lan şaka, tahta kazma o kadar.
Gel buraya gel.
Tahta diyorum.
Bana bak.
Taş taş.
Bana bak. Tam bir dakika bana bak. Ya bana bakar mısın?
<laughs>
<laughs> Neyse sağlam bakmadım.
Dedim ya kapitalist rejim diye.
Buraya gel bir dakika. Tamam bir daha gel. Gel.
<laughs>
Oha tavuk çıktı.
Çocuğum. <laughs>
<laughs> Akından bir şey çıktı.
Oğlum.
Oğlum. Akın lav geliyor ha, bak buralarda bir yerde lav var. Ve redstone. Ve yine demir. Bıktım ya.
Şu demiri oyundan alalım. <laughs> Boşları toplayalım arkadaşlar.
Vallahi. Acaba kurulmuş bir server ayarlayabiliyor muyuz?
Oo kanka, bomboş bir bomboş bir ma- mağara buldum.
Ayarlayabiliyorsak demiri sıfırlayacağım.
Gel gel. Oh şey. Oh god. Lan.
Lan!
Manyak herif. <laughs>
Manyak!
Yalnız kazma yapmamız lazım. Çalışma masan var mı?
Yok.
Yapsana bir tane.
Hemen. Bekle. Ah.
Bir de çubuk yap.
Ender sesi duydum.
Sen bunu al. Al bunları. Bize birkaç tane şey yap.
Bana atsana kanka ya. Şey yapamadım tam.
Ne?
Çubukları falan crafting'e koydum. Onları alıp tam atar mısın?
Ne yapayım anlamadım ya.
At ya. Ne atıyor? Ne attı sen bana?
Ha, pardon. Dur atıyorum. Atamıyorum. Ah buradalar, pardon.
İkişer tane.
Yani birkaç tane yap.
Ya ikişer tane yeterim. Gel.
Lava düş lan. Yanmadı ya köpek.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum ya? Al. Şunu atayım, o kalitesiz. Şunu, şunu atayım.
<laughs> Kalitesiz attı ya.
Dost kazı.
<laughs> Hop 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 hop. Altın top. Bundan başka oyun yok. Aha aha. Öldü. Ölme, ölmedi.
Çünkü demir cevheriyle vuruyordum.
<laughs>
Oo.
Oğlum burada var ya spawner var. Görürsün.
Kanka ya çok yakınız o yüzden. Şu, dur dur şu çürük, çürükleri yakak. Yanmadı. Bakar mısın? Abi gelir misin be? Şuraya bir gelir misin? Buradan çürük etlere ilave attım ve orada kaldı. Bunun yüzdelik şeysi ne? Açıklama şeysi.
yüzde otuz bir.
<laughs> Mantıklı. Ben torçluyorum. Boş ver sen lan.
Tamam sen torçla. Arkamdan gel. Biri weird. Biri hard pardon. Kanka var ya iyi mağaralar bulduk ha.
Aynen, ben aşağı gidiyorum ya. Tam boş bura.
Var ya burada kesin. Aha en, Ender şey Enderman var, gel. Gel gel gel.
Tamamdır. Neredesin?
Arkana bak. Bak şimdi adama bakacağım. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Ağzına vurduğumun şarap çanağı.
Burada ışınlanamıyordu o.
Işınlandı.
Kapalı. Oğlum o bana niye peki sesi geliyor?
Bana da geliyor şu an.
Ama bana, ama ben bakmadım ki ona.
Ben baktım.
Ee?
O yüzden işte. Lanet okuyor bana.
Oğlum biz evli miyiz? Bana niye şey yapıyor onu demek istiyorum. Gel ya şuraya gidelim gel.
Kanka sen şimdi zombinin sesini duymuyor musun?
Duyuyorum.
O zaman Enderman'in sesini niye ni- duymuyorsun?
Ama Enderman bakınca öyle bağırıyor.
Ya yalnız filozof gibi mantık koydum sana. <laughs>
Sana ünlü ozanımızın besteleriyle seslenmek istiyorum. Ya kes.
Kalk siktir git lan.
<laughs> Biz biz Amerikanların kullandıkları çok özel bir laf vardır.
<laughs>
Bilir misin yani?
Hayır abi neymiş?
Fuck you.
<laughs> Motherfucker. <laughs>
Ama K ile değil, H ile. Fuck you.
Fahi. Bunu öğrendiğim iyi oldu Master.
Mastery. Mastery.
Yalnız geldiğimiz yolu unuttum ha. Nereden geldik?
Ya gel gel. Sen gel. Torç.
Biz kimiz?
Ya torçları takip et gel.
Oğlum elli tane torç var. Hangi ne tarafa doğru takip ediyor?
Ya tamam sen gel hadi.
elli bin tane torç var.
Ya hadi.
T P atayım mı?
Hayır.
Ya kesin lavın üstündesin sen.
Hayır. <laughs> Abi niye böyle bir şey bekliyorsunuz benden? Hayır yapmayacağım işte hiçbir şey. Gel.
Biliyorum abi ben seni. <laughs> Ha, bu yoldan tamam.
Hayır. Akın görünmüyorsun.
Hatta sen bana şey atmak zorunda kalacaksın. T P.
Hadi.
Oğlum ben geldiğimiz yeri buldum.
Lan geldiğimiz yerde değilim ben.
Saklambaç mı oynuyoruz?
Abi ya. Neredesin sen?
Hmm. Boş yol. Bak. Eğer beni çek...
Abi gördüm, gel.
Ah.
Bak şuradayım.
Kardeşim seni çok özledim. Ben de oradaydım.
Hayır değil.
Yeminle oraya gittim baktım.
Az daha gelseydin o zaman.
Keşke gelseydim.
Ben az daha ilerideyim.
Oha, burada bayağı yol varmış lan. Şu an kasıyor, lav var yakında. Şaka mı yaptın?
Hadi be. Eh, korku, korkmadı. Gel gel. Gel gel sarışın gel.
<laughs> Yalnız şaka mı yaptın dedim ya.
Oo işte bu. İşte bu Akın. Daha fazla Diamond'a doğru gidiyoruz, gel.
Ben de öyle hissettim. Kanka orada mı? Orada D C için miyim? Ben hatta şu yolu kapatayım değil mi?
Ya gel sen abi, kapatma hiçbir şey, gel.
Ya bana minnettar olacaksın.
Aa, ya gel şuraya gel. Ya kapatma. Oğlum hızlı inecektik ya.
Ya kes sesini.
Of.
Geronimo.
Oğlum.
Hop.
Obsidian.
Ama elm-, elmasımız da var.
Var. Ben yapacağım zaten şimdi, dur. Crafting'i orada bırakmıştım.
Yap burada bir tane daha.
Yaptım yaptım. Koydum. Ve elmas. Sana da yapayım mı? Ya da çarçur etmeyelim hemen.
Yok kalsın. Aynen.
Hiç özlememişim.
<laughs> Obsidian kırmaya mı? <laughs>
Aynen.
beş saat bir tanesi kanka.
Ne oldu, geldi mi? Yeah boy. Oğlum bir tane sana bırak.
Kanka var. Aa, cadı var arkanda.
Abi!
Arkanda cadı var.
Abi abi abi. İt.
Köpek soyu.
Beni sen korusana ya.
Tamam. Ha. Hmm.
Ha.
Hmm. Hmm. Çok sinirlendim. Acayip sinirlendim.
Ne oluyor ki la?
Köpek beni niye kazıyorsun?
Seni kazmıyorum kardeşim, yanlışlıkla. Sana bakayım dedim ama bak yine oldu. Sana bakmıyorum.
Kız sana hayran olsunlar. Öpüp de başlara koysunlar. Ben niye böyle yaptım ya?
Kaç tane kazıyım?
İşte kazabildiğin kadar kaz.
O ne demek?
Kanka.
Hı.
Bir bakalım çubuk kaç tane kaldı?
otuz bir.
Nasıl bildin ya? <laughs>
Bilmiyorum kanka. Bizim bir sıkıntımız var.
Şey, meşalen var mı?
Var.
yirmi tane atabilirim.
Yok yok, bende var. Sen kendine şey yap.
Ben azıcık daha geziyorum.
Gezme.
Gezme o karın.
Beni bekle. Ya da gez ya, sıkıntı olmaz bir şey.
Gez gez. Birisi sana vurduğunda dal. Bırak obsidiyeni.
Öyle yapacağım.
Obsidyen de neymiş?
Değil mi?
Şaka yaptım.
Kırılmaz bir şey.
<laughs> Şaka yaptım. <laughs>
Dur hepsini lava atıyorum, bekle.
Hayır. <laughs> Kanka bil bakalım ne buldum.
Hmm, demir.
<laughs> Çok mutluyum.
Ne?
Çok mutluyum.
Ne buldun lan? Aa!
Acayip mutlu oldum şu an.
Oğlum.
Vallahi çok mutluyum.
Tövbe tövbe.
Kafama lav düşmesin de.
Ne bu, diamond mı buldun?
Evet.
Ciddi misin?
Yemin ediyorum.
Vay ayık.
Hatta altında redstone da var. Onları da toplayayım.
Ayıktın sen oraya amcaoğlu.
Oha. Kesin lava gidiyor. Oğlum beni takip ettiriyor.
Yemin ederim özlemedim.
Kesin bir şey var bunda ha. Oha lan.
O.
Vallahi korkuyorum. Redstone beni dolandıra dolandıra bir yerlere götürüyor.
Sakın. Şey git. Hmm, korumalı git.
Öyle yaptım. Burada da obsidian de var. Ya kaç tane?
Kes.
on beş tane diamond.
Oha. Benim de on iki tane obsidian yani.
Sorry.
I'm sorry dude.
I'm sexy and I know it.
That.
Ay ölmeyeyim de şimdi.
<gasps> Oh my god. Neyse şunu alayım ben çıkayım artık, bunlar risk. Riske girmeye hiç gerek yok. Değil mi? Tamam.
Yani Bremen. Beni o limana.
Kanka şey gel, crafting'e gel.
Crafting nerede ya?
Tam neyse ben sana T P atarım.
Ben geleyim sana.
Yok yok. Tamam gel. Yeah dude. Tamam güzel.
What's up man?
on dört tane obsidian'imiz var.
Ne yapalım yani?
<laughs> Eve gidelim, kılıç yapıp üstüne oturalım. <laughs>
<laughs>
Hadi.
Bence karanlık yerleri daha da araştıralım.
Eve gidelim. Gülme tuttu beni. Hadi eve gidelim.
Öyle mi diyorsun?
Hmm.
Karanlık yerler. Dünya barışı. Kardeşlik senfonisi.
Hadi hadi.
Bak oğlum şurası çok güzel gözüküyor ama gel bir bak ya.
Şş. Oo.
Yani burada diamond da vardır ha. <laughs> Köpek.
Balıklama. Hii, ben de geldim.
Aşağı.
Hoş bulduk. Bence yukarı çıkalım kanka.
Aynen sen öyle devam et. Bence var aşağı inelim bir lava bakalım. Lavın etrafında diamond varsa inelim alalım.
Burada ben creeper var. Ben ben onun peşimden getiriyorum, bekle. Creeper gel. Hayır patlama patlama. Ağzına sıçayım seni.
Senin creeper'ını. <laughs>
Aa, ağzına balgam atarım ha.
Dostum bana niye vurdun?
Dostum sana vurmadım bilerek, bunu biliyorsun.
Kanka elması kullanma ya.
Bunu ikimiz de biliyoruz. Tam elması kullanmam. Sanki az var da. Salak şey.
Acıktın mı?
Yok. Koşmuyorum ki oğlum, niye çıkmıyorum? Oo ma Akın öldüm la.
Bizimkiler geldi. Bak bakayım etrafta var mı?
Yok.
Redstone almaya gerek var mı? Hadi gidelim o zaman.
Bence ben game mode alayım. Yukarı çıkayım. Oradan sen gel. Oradan ev bulalım.
Var ya buraya inmemiz iyi oldu ha.
Tamam. Ben dediğim gibi yapıyorum.
Sen çık yukarı. Hadi. Aynen biraz hileli oldu ama kusurumuza bakmasınlar artık.
Ya buradan çıkılmaz cidden yani. Şuna bakar mısın? Bak.
Bence çıkarken eğlenirdik ya.
Abi on birinci bloktayız. Biz çıkmamız çok zor yani.
Tamam kanka hadi bakalım.
elli. Oha arada bir yer buldum lan. Hiç uğramamışız. Oha. Şu demirlere bak. İşte ben devam ediyorum yoluma. Tık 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 tık. Aa buldum lan. Çabuk gel.
Hemen.
Dur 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 gelme gelme gelme. Ee, Oo, her...
Oğlum burada güzel bir yer buldum ha.
Gel. Dur bekle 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 bekle.
Dur şu şurası çok güzel ama ya. Ya abi buraları kaçırıyoruz ya.
Dostum hadi. Dostum hadi.
Buraya bir tane spawner mı yapsak?
Dostum.
Ya çok güzeller ya.
Hadi.
Bir dakika bekler misin?
Hadi.
Lütfen bir dakika bekle.
Akın.
Kanka şu an ya diamond bulmuştum ya.
Hadi lan.
Şaka tabii ki.
Yani.
Ee, şu tarafa gideceğiz.
Dur ben ayarlayacağım. Ee, şimdi. Ee, doğru. Doğru inisiyatif. Şuradan şuradan.
Ağaçları kırmıştı.
Ben kırmıştım.
İşte o yolu takip edebiliriz.
Yok ya bir şey yok. Şu karlı yer var ya.
Ha.
Önündeki. Önündeki önündeki.
Şura.
Şu şu. O karlı yerin arka tarafında.
İyiymiş.
Eve gidelim. Birazcık eve gidelim.
Mükemmel olalım.
Farmı yapalım biraz şu. Farmı bir el atalım ikimiz aynı anda beraber.
Kanka burası olduğuna emin misin?
Evet. Ya sen gel gel. Gel.
Ya bırak sen bana başka. <laughs>
Yani o sağlam fall için bu.
Aynen bizim buralar.
Aha. <laughs> Bizim buralar. Oo çok acıktım lan.
Yemek atayım mı?
Aa. Birden acıktım. Yok yok.
Kara tavşanları istemem. Geber.
Öldürme lan. Yazık.
E, elli tane kara tavşan varmış.
Balıklama.
Dostum şu mikrofonu üflemezsen. O mikrofonu üfleme olayını bir halledelim biz. Nasıl halledeceksin?
Aynen. Yani. Nefesimizi tutalım. Video çekerken öldüler. Şok şok şok.
<laughs> Evimize de vardık. Kanka bence burada...
Bitirmeyelim.
Niye?
Ben bir şeyler yapacağım çünkü.
İyi.
Şu farmı birazcık şey yapayım. Bir... Nasıl
Tamam sen farmı geliştir. Ben bulduğumuz altınları, demirleri eriteyim. Bir tane demir almışız zaten. O kadar zenginiz ki bir tane demir alırız artık.
diyeyim? <laughs> Harbi mi? Bende ne kadar var lan dedim.
Abi Mineshaft'e insek var ya, her bir şeyi bulacağız da Mineshaft'e inemiyoruz bir türlü.
otuz üç. Mineshaft'e insek sana şey de buluruz.
Eğer falan.
Aynen.
Tohum, tohum lazım mı?
Evet, hem de aşırı.
Kanka burada ben elli tane tohum, otuz tane tohumum var.
Şeyden atsana, acil çıkıştan.
Tamam. İyi oldu ha burası.
Aynen. Havuza at sen.
Say bakayım kaç tane var.
Gidiyor. <clears throat>
<laughs> Söylemek istemiyorum falan. <laughs>
Söylemeyeceğim, hayır.
Söyletemezsin.
Söyletemezsiniz lan. Abi bir şey diyeceğim gerçekten ya, ben ne bileyim, hani önceden kanalları da takip ediyorum, başka kanalları. Hiç otuz bir vakasına rastlanmadı onlar.
<laughs>
Niye bizde?
Kanka biz kutsanmış kişileriz.
Tövbe de. Tövbe de çarpılacaksın piç. Donanım edin. Ne yaptın lan? Diamond chestplate falan mı yaptın?
Ne sandın?
Harbi mi?
Hayır lan, manyak mısın? Demir kazdım. Demir şey verdim. Şu an yirmi dört adet artı üç yani çapayla kazmayla birlikte elmasımız var. Hayırlı uğurlu olsun.
Sen şeyden baksana. Mutfağın oradaki camdan.
Dur ben dama çıkayım, damdan bakayım.
Hayır hayır, mutfağın oradaki camdan bak ya, camdan.
Ya ben damdan bakmak istiyorum.
Ya tamam, damdan bak ya. Öf.
Kimse kimsenin hayatında karışamaz.
<laughs>
<laughs> Vay kanka, etrafımı çevirmemiz lazım.
Çeviririz. Halledeceğiz ama şimdilik olan tavşan
Bak tav-, tavşan zıplıyor orada. Aa, ondan sonra
tek.
Aa, öyle tabi. <laughs>
Darius. Neyse.
Kanka meşe, meşe ağacı da bulalım.
Bu heh.
Tabi video
Bir dakika. Aa, niye bulanıklık geldi? Geçti.
şeydendir. Cadı vurmuştur sana.
Yok artık. Orada cadı yoktu ki. Neyse, hadi bitirelim videoyu.
Tamam o zaman. Gel dama gel.
Ya dama yürüteceksin mi illa yani?
Yani.
İlla adamı yürüteceksin mi?
Yani.
Bir dakika. Bu eşyalıkları boşuna yapmadık herhalde.
Oraya diamond pickaxe'i koydum.
<laughs> Mükemmel.
Hadi.
Arkadaşlar şu tarafa bak. Hayır. No. Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir I kill you. Gazabımdan korktuğu için öldü <laughs> falan. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Kim falan. Heh.
Ben Ege.
Ben de bakayım.
Görüşmek üzere. Bu kaçıncı bölüm? Beşinci bölümde.
Şş, aynen.
Esen kalın.
Değil mi? Aynen dört çekmişler.
Evet. Esen kalın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.